Merhaba arkadaşlar. Onlarca saat Chat GPT, GPT kullandıktan sonra yaptığım hataları sizinle paylaşmak istiyorum. Bir ay oldu olmadı kullanalı fakat size harika bir eğitim hazırladığımı düşünüyorum. Chat ile konuşurken istekler kullanırız, bir de komut veririz. Biz genelde ilk başladığımız zaman sürekli bir istekte bulunuyoruz. İstek nedir, komut nedir size anlatacağım. Mesela ben bir dondurmacıya gittiğimde bir dondurma alabilir miyim diye sorduğum vakit dondurmacı evet alabilirsin diye bir cevap verir ve boşu boşuna cümle kurdurup adamı yorarız. Tabii ki evet alabilirsin demez, buyurun efendim der, ne istersiniz diye sorar. Çünkü dondurma alabilir miyim dediğin zamana bu şekilde bir hani espri olsun diye evet alabilirsin diye sorabilir. Ama burada adamı bir ekstra konuşturarak yoruyoruz değil mi? Bir soru soruyoruz. Bizim bir dondurma alabilir miyim dediğim zaman Chat GPT'ye de boşuna yormuş oluyoruz. Yani adama bir soru soruyoruz. Chat GPT'de ne diyor? Tabii alabilirsin diyor ve anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor mesela. İşte burada istek kullanmak biraz dezavantaj. Şimdi sana anlatacağım daha iyi. İstek kullanmaya devam ediyorum hala fakat bu çok detaysız bir istek oldu. Bir dondurma alabilir miyim? Der ki alabilirsin ama neli olsun, çilekli mi limonlu mu diye sorar değil mi dondurmacı bize? Chat GPT de bize soracak. Şimdi örneğiyle göstereceğim. Soruyoruz. Biz bir istek verdik fakat açık bir istek değildi. Eğer biz 3 top çilekli dondurma alabilir miyim deseydik daha açık ve anlaşılır olurduk. Dondurmacı da anlardı, Chat GPT de anlardı. Fakat istek olduğu için ek bir cevap vererek yine onu yorardık. Yani sana çok fazla karşınıza gelmiştir. Tabii, tabii, tabii diye başlayıp soruya cevap gelmiştir. Şimdi arasındaki farkları sana anlatmaya çalışacağım. Fakat diğer komuta geldik. Biz istek, hep bir istek, hep bir dilek. Fakat bana şöyle bir komut verseydik, emir yani. Bana 3 top dondurma ver. 3 top çilekli dondurma ver. Bak ver. Dediğimiz zaman ise bu komut oluyor ve dondurmacıya dersek bir de Kahramanmaraş dondurması ise zaten alması zor. Büyük ihtimalle almak daha da zor olacaktı. Fakat Chat GPT'ye sorduğunuz vakit çok açık ve ona direkt soruya odaklanmasına sebep olacaksınız. Tabii insanla konuşurken yani dondurma, bana dondurma ver gibi böyle kaba olmamak, verir misin, eder misin? O yüzden benim ilk videolarımda hep böyle misin mısın, yapabilir misin lütfen filan şeklinde olmuş. Ondan dolayı tabii kullana kullana ben de öğrendim ve size şu anda sırlarını veriyorum. Özet olacak şekilde söylüyorum. Olabildiğince açık, detaylı bilgi veriyoruz ve emir cümleleri kullanıyoruz. Komut cümleleri istiyorum sizden. Yap, et. Ama yine de istek olacaksa da Açık olmasına dikkat edin. Şimdi size kanıtlamak istiyorum. Bir istekte bulunacağım. Kötü bir istekte bulunacağım. Burada bana filmlerle ilgili bir makale yazar mısın dedim. Aslında ne demiş oldum daha da şeyi, sana bir makale yaz deseydim yazabilir miydin diye saçma sapan bir soru sorabilirdim. O da saçma sapan olurdu. Bu da saçma sapan aslında. Bana filmlerle ilgili bir makale yazar mısın dedim. Gördüğünüz gibi isteğim kötü olduğu için o da bana tabii ki bir istek olduğu için sana tabii ki de yazarım diyor. Size bir filmle ilgili bir makale yazabilirim. Hangi film hakkında yazmamı istersiniz diyor. Gördüğün gibi kötü bir makale, kötü bir istek oldu bu. Şimdi daha güzel bir istek yazalım. Biraz daha detay ekledim. Daha böyle özel bir şey sordum. Bana komedi filmleriyle ilgili bir makale yazar mısın? Ya ben Blogspot'umda bununla ilgili bir makale istiyordum. İlk başta filmlerle ilgili dedim. Sonra daha detaylı bir şey vereyim. Komedi filmleriyle ilgili bir makale yazar mısın dedim. Şu anda bu güzel bir istek mi? Üsttekine göre güzel bir istek. Fakat bana uygun değil hala. Basalım. O onu yaza dursun. Bayağı bir uzun olacak. Biraz kafayı yedi. Düzeldi şimdi. Ya bu bir üsttekine daha iyi bir istek ve daha detaylı. Fakat bu kadar bir yazıya ihtiyacım olmayacak. Çünkü o bana yazacaktı, yazacak, yazacaktı, yazacak. Yani yazdığını okumak zaten bir eziyet olacak. Ondan sonra özetlemem gerekecek onun yazdığını. Halbuki ben Blogspot'uma hani 100 kelimelik bir makale yazmak istiyordum kısaca. Fakat bu bayağı bir yazacak. Şimdi durdurayım. Bitiririz. Gördüğün gibi bana yazdı da yazdı. Çünkü evet bu bir detaylıydı. Komedi filmleri diye yazmıştım. Fakat evet yazdı yazdı. Bir de bunun okuması var, yazması var. Ve o kadar devam edecek hala da engelledi kendi kendini. Böyle tıkandığı zamanlarda devam yazman yeterli. Devam edecektir oradan. Gördüğün gibi devam ediyor. Bak hatta komedi filmleri aynı zamanda görüyor ama aynı zamanda. Böyle kilitlendiği zaman bunu da öğrenmiş olduğun devam şeyi var. Stop diyorum çünkü iyice kafası yoruldu. Demek ki daha bir bu kadar daha yazacak. Bu iyi bir istek değildir arkadaşlar. Şimdi daha iyi bir istek. Aslında biz komut, emir vermemiz gerekiyor. Ama genelde yani istek de yapsan hedefine ulaşabilirsin. Ama ben sana en iyisini yapmak istiyorum. Şu anda istekten devam ettiğimiz için istekten devam ediyoruz. Şimdi ben ne istiyorum? Bu kadar uzun istemiyorum. Daha fazla detay vermem gerekiyor ona. Daha fazla bilgi vermem gerekiyor. Diyorum ki bana 100 kelimelik virgül komedi filmleriyle ilgili bir makale yazar mısın? Ona bırakınca ne yapıyor? Yazıyor da yazıyor. Bu üsttekine göre daha da güzel bir istek. Bak şimdi tabii ki diyecek yine bize. Yine bir adama tabii ki demek zorunda bırakıyorsun yani. Ne gerek var bu tabii ki? O tabii ki yerine farklı bir şey düşünebilir ve bizim ihtiyacımız olan bize bir bilgiyi verebilirdi. Bunun yavaş olması sistemi mesela şu anda 1 milyon kişi kullanıyorsa bunun yavaşlığı ondan arkadaşlar. Siz de hızlı yazabilir, yavaş yazabilir, biraz bekletebilir ama pek o kadar da sıkıntı değil. Bak çok kısa bir şekilde çok güzel bize verdi. Şimdi sizden istediğim bunları eder misin, yapar mısın değil de yap, et olarak yazmanızı istiyorum. Eğer öyle yaparsanız daha açık olur. Fakat iki türlü de kullanıyorum. Ben iki türlü ikisini de kullanıyorum. Hatta isteği daha fazla kullanıyorum. Ama emir verince daha iyi yaptığına şahit oldum. Videoyu beğendiyseniz ve işinize yaradıysa sizden like'a basmanızı ve abone olmanızı istiyorum. İstersen zili açma. Zil hadi abone video paylaştım deyip seni rahatsız etmesin. Ama diğer ikisini lütfen yapın. Şimdi sizden istiyorum ki bana 100 kelimelik komedi filmleriyle ilgili bir makale yaz. Emir yani. Yaz demeni istiyorum. Mesela tabii ki bölümü filan onu analiz etmenizi istiyorum. Sizden istek değil, emir istiyorum. Tamam mı? Emretmenizi istiyorum. Burada emredin. Kibar olmaya çalışmayın. Benim takıntımdır. Kibarca karşılık şey yazarım. O yüzden ilk videolarda biraz bayağı bir kibar yazmış olabilirim. Sonra şimdi istek diyoruz ya. İstek sizden istediğim şey komut. Emir yani. Üçüncüsü ise istem. Yani yabancılar istem diyorlar. İstem ve istek arasındaki farkı bir sonraki videoda anlatmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Ama size komut da göstermek istedim. Bana 100 kelimelik bir makale yaz dedim. Elbette dedi. Aa şimdi tabii dedi, elbette dedi. Şimdi bak ben orada diyorum ki yazar mısın dediğim vakit sistem yani chat düşünüyor. Yazabilir miyim? Yazabilirim. Gitti. Beynin yarısı oraya gitti mesela. Sonra geri kalan yarısı da sana bir makale yazıyor. Ama bu makale senin için çok önemli. Sen o yüzden burada ona da düşünce şeyini verme. Yani yaz diyorsun, elbette diyor ve yazıyor. Tak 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 yazıyor. Yani ekstra bir kafasını başka bir yere yormuyorsun. Sana burada daha detaylı bir şey veriyor. Ben aslında farkı anlamam. Sen de anlamayabilirsin. Hatta bunu da beğenebilirsin. O yüzden istek de olsa, komut da olsa senden istediğim detaylı yazman.